Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Cansu Bartınlı, Marmara Üniversitesi Atatürk Eğitim Fakültesi'nde Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmenliği okuyorum. İkinci sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlere dramatizasyon konusunu anlatacağım. Dramatizasyon nedir? Dramatizasyon bir duygu ve düşüncenin hareket, mimik, ses ve sözle anlatılmasıdır. Yani anlama ve anlatma yeteneklerini geliştirir, empati yeteneğini geliştirir. Aynı zamanda da eğitimde gösterip yaptırma metoduna hizmet eder. Dramatizasyon ve drama diye bir başlığımız var. Çünkü dramatizasyon ve drama birbirlerine karıştırılan iki kavramdır. Fakat farklı anlamları vardır. Burada yazıyor. İsterseniz okuyabilirsiniz. Ama şöyle özetleyebiliriz. Dramatizasyonda öğrenci kendi duygu ve düşüncelerini başka bir kimliğe, başka bir kişiliğe girerek ifade eder. Dramada da nasıl davranmaları gerektiğini öğrenciler yaşayarak öğrenmeye çalışır. Yani bir durum verilir dersek doğru olur. Dramatizasyon ve edebiyat konusu var. Dramatizasyon ve edebiyat da şu şekilde. Birbirleriyle çok ilişkililer. Zaten mantık yürüterek de bu anlaşılmaya müsait bir şey. Edebiyattaki konuların anlatımında dramatizasyon tekniği çok kolay bir şekilde kullanılabiliyor. Dramatizasyon zaten burada da yazdığı gibi dramatize etmek aslında, yani dramatize etmektir. Dramatize edilmiş şey dramatizasyondur. Edebi bir eseri sahne oyunu haline getirmek olarak değerlendirilir diyor. Bu doğru. Yani edebi bir eseri sahne oyunu haline, yani okuma formundan çıkarmak için ve ortaya koymak için sahne oyunu haline getirmek için özetle dramatizasyon kullanılıyor. Dramatizasyon ve eğitimde ilişkili kavramlar, o da şu şekilde oluyor. Dramatizasyon başta söylediğimiz gibi gösterip yaptırma metodunun altında kullanılan bir teknik. Ve aynı zamanda buluş yolu stratejisine de hizmet eder. Buluş yolu stratejisinde öğrenci, yani konu öğrenciye buldurmayla, keşfettirmeyle öğretilir. Dramatizasyon da buna hizmet ediyor. Bundan sonra dramatizasyonun faydaları var. Dramatizasyonun faydalarını şu şekilde özetleyebiliriz. Dramatizasyon birçok duyu organını harekete geçiriyor. Bu sebeple öğrencinin daha kolay, daha aktif bir şekilde, daha kalıcı bir şekilde öğrenmesini sağlıyor. Onun dışında dramatizasyon öğrencilerin kendilerini tanımalarını sağlıyor. Çünkü kendilerinin farklı yeteneklerini keşfetmeye olanak sağlıyor. Bunun dışında dramatizasyon zaman yönetimine, zaman yönetme yeteneğini geliştirmeye de hizmet ediyor. Öğrencilerin yaratıcılıklarını aynı zamanda geliştiriyor. Aynı zamanda anksiyetik, utangaç, içe dönük, içine kapanık öğrencilerin de daha aktif olmasını, daha konuşabilir hale gelmesini, daha ifade edebilir hale gelmesini sağlıyor. Geçelim. Aynı zamanda dramatizasyon bir ekip işi bir noktada. Bu sebeple de öğrenciler bireysel olarak sorumluluk almak durumundalar ve bu yüzden de sorumluluk bilinçleri gelişiyor ve takımla hareket etme, takım sorumluluğunu alma gibi becerileri gelişiyor diyebiliriz. Bunun dışında sosyal becerileri dediğimiz gibi aynı yerden yola çıkarak geliştirdiğini söyleyebiliriz. Başkalarıyla daha rahat ilişki kuruyorlar ve öğrenci toplumsallaşıyor bir noktada. Bunu da geçelim. Öğrencilerin dikkat, konuşma, dinleme, anlatım, algılama ve yorumlama gibi iletişim yeteneklerini geliştirir diyor. Aynen öyle. Öğrenciler güdülenirler, yani motive olurlar. Bunun dışında da dramatizasyon e, öğrencinin, öğrenen kişilerin yüz yüze başlarına gelebilecek olaylarda nasıl tepkiler vermeleri gerektiğini anlatıyor diyebiliriz. Benim sunumum bu kadardı arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.